Doktor Miandji ile beraberiz. kırkıncı soruyu hocamıza yöneltiyorum. Hocam yine güzel yeni nesil bir soru. Ee, çok farklı ders çalışma yöntemleri var. Pomodoro gibi mesela. Ya da şu ara çok popüler ekranı karşılıklı açıyorlar. Hadi birlikte çalışalım diyorlar. beş saat altı saat açık ekranda çalışılabiliyor. Ee, bazen işte yeni uygulamalarla, aplikasyonlarla karşılıklı ders çalışmaları yapıyor. Bazıları saatlerce sürüyor. Ee, bir de geleneksel çalışma yöntemleri var hocam. Bunun tam karşısında o en bildiğimiz, en klasik yollar. Siz bu yeni çalışma, yeni öğrenme yöntemlerine nasıl bakıyorsunuz hocam? Öneriyor musunuz?
seksen yıllarda evet Francesco'nun icat ettiği bu e, Grillo'nun icat ettiği yirmi beş dakika artı beş dakika bu e, Pomodoro yönteminde dört tane yirmi beş dakika çalışıyorsun, beş dakika mola veriyorsun, dört kere bunu tekrar ediyorsun, otuz dakika mola veriyorsun. Bu böyle dilimlenmiş bir çalışma metoduydu. Uzun süre çalışmaya karşı bir alternatifti. Bazı insanlarda işe yarıyor. Gerçekten de böyle dilimlenmiş çalışma metodunu beğeniyorlar.
Evet.
Ama her insanın karakteri farklı, fizyolojisi farklı, kapasitesi farklı, zekası, e, alışkanlıkları farklı, aile ortamı farklı, çalışma odası, çalışma atmosferi bile farklı, yeme içmesi farklı. Dolayısıyla bunların hepsi bir bütündü, bu bir model, bir, bir iklim meselesi. Yani bu çalışmanın bir iklimi var.
Evet.
Bu iklim içinde ama ben şunu söyleyeyim, ben şah, kendim için söyleyeyim. Benim hayatımda, kariyerimde ben her zaman uzun yöntemi seçtim. Uzun yolu seçtim. Hiçbir zaman basit yöntemler seçmedim. Her zaman uzun yoldan gittim.
Dar kapıdan mı geçtin?
Her zaman dört tane seçenek varsa en zor hangisi hep onu gittim. Hiçbir zaman kestirme yoldan gitmedim. Hiçbir zaman basit. Ezberip geçmedim, kopya çekip geçmedim. Hiçbir sınavda kopya çekmedim. Hatta dersten kaldım, defalarca kaldım ama ben bunu e, uzun yoldan gideceğim dedim. Ve sonra sonra ödülü çok fazlasıyla bana geldi. Rövanşı defalarca rövanş aldım. Onun için uzun yol, yorucu yol her zaman daha verimli. Çünkü sizi daha çok, o madeni daha çok işliyor. Sizin içindeki altınları daha daha çok işliyor. Uzun yol her zaman daha şey.
Yol insanı terbiye eder derler ya hocam.
Sporcuda biliyorsunuz kas çalışıyor. Yani yıllarca spor yapanların kasları daha gerçekçi.
Evet.
Anatomileri daha simetrik. Ee, onun için uzun yol daha iyidir.
Hocam bütün verdiğiniz cevaplarda bunu görüyorum aslında.
Evet.
Yani çok da güzel bir şey aslında uzun yol.
Evet.
Ben hayatım boyunca uzun yol tercih ettim diyorsunuz ya.
Evet. Yani Yunus Emre ne diyor? kırk senede diyor çi, çi, ben çile, odun taşıyor Yunus Emre. Yani ne yapıyorsun? Çile doldurun diyor. Yani çile dolar mı? Dolar diyor. Şimdi bu o, belli bir olgunluğa gelmesi lazım insanın.
Yani hep bütün cevaplarınızda bunu görüyorum ben hocam. Yani e, az önce söyledim ya hani altı ayda zengin olmak isteyeni bir yılda asarlar diye. E, kısa yol her zaman sorun çıkarabilir. E, zorlanmak, zorlanmaya talip olmak, acıya talip olmak, e, sorunların altına talip olmak, elini taşın altına koymak, dikeni yutan taraf olmak.
Evet.
Bunların hepsinin e, kalıcı, e, gerçekçi şeyler olduğunu söylüyorsunuz.
NASA Ay'a gitmek için on sene boyunca dört yüz bin kişi çalıştı. Gece gündüz.
Evet.
Ama biz sadece bir roket görüyoruz, Ay'a gidiyor.
Evet.
Ama dört yüz bin üstün zekalı insan, uzman insan, dört yüz bin, neredeyse yarım milyon insan on sene gece gündüz çalıştı. Yani orada yattı, orada kalktı. Yani bu çok büyük fedakarlık, bedeli olmadan insanlı medeniyeti ileri götürmek mümkün değil. Bu bireysel şey.
Yeni nesil çalışma teknolojilerine bu bağlamda
Yani monitörde çalışmak kötü değil, ekran çalışma, yani Zoom üzerine ya da başka. Ama monitörde çalışıyor, orada yanında başka bir şey açıyor. Bakıyor sosyal medyada açmış. Biraz buna bakıyor, biraz ona bakıyor. Yani istismar edilebiliyor. Bunda istismar çok açık. Dolayısıyla insan beyninin psikomotor sistemi çalışması, yani okuduğunuzu elinize kalem yazmanız, özel çıkarın. E, fiziksel dünyada, çünkü gerçek dünya üç boyutludur. Yani iki boyutlu çalıştığı zaman üç boyutlu dünya değildir bu. Televizyon gerçek dünya değil, ekran gerçek dünya ama kitap gerçektir çünkü dokunuyorsunuz.
aynı yere geliyorsun.
Evet.
Akıllı telefon varlığını reddetmiyorum ama bunun zararlarını da bilmek lazım.
Evet.
Yeni nesil çalışma algılarında denemekte bir problem yok ama uzun yolu tercih ederlerse daha iyi olur.
Ha, bir... Evet. Evet. Daha kalıcı oluyor sonuçları.
Tamam hocam. Çok teşekkür ederiz tekrar.
Ben teşekkür ederim.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha fazla video için kanalımıza abone olmayı unutmayın.